Bu hoca üzerinden Solskjaer mevzusunu e, yani bu takımın bu kötü oyun üzerinden Solskjaer'i ben e, asıp biçmeye karşıyım.
Evet. Keyifli bir şekilde hem videomuzu izliyoruz hem de
Evet. Yani
Ba- malzeme önemli Mustafa.
seyahatimizi yapıyoruz.
evet.
yüz otuza da aracımızı sabitledik.
Kesinlikle ya şunu net olarak söyleyelim abi, yanlış anlaşılma olmasın.
Otomatik sürüşümüzü aldık.
Beşiktaş'ın tekrar tekrar söylüyorum ki yani Beşiktaş'ta bugün itibariyle bir hoca arayışı yok.
YouTube'umuzu açtık. Araba zaten kendi şu anda yolu takip ediyor.
Yok.
Sayın Başkan Serdal Adalı hem T R T Spor'a konuk olduğu programda hem de bizim bilgimiz de aynı ifadesi şu: Ole Gunnar Solskjaer'le yeni sezona devam.
Gördüğünüz gibi. Biz de rahat rahat kaçırdığımız videoları, canlı yayınları bu şekilde izleyebiliyoruz. Torres E V X'te daha önceki videolarda bahsettiğim gibi
Doğru. Zaten bizim söylememiz gereken şey aslında ya da Beşiktaş camiasının istediği, istemesi ya da olması gereken şey şu gerçekle yüzleşmek.
e, güvenli bir sürüş aslında adaptif sürüş. E, gördüğünüz gibi yüksek hızlarda da hiç e, şeritlerde trim atmadan çok rahat bir şekilde seyahat edebiliyorsunuz.
Beşiktaş neredeyse son sekiz hocasının eline o malzemeyi vermedi. İyi bir takım oluşturmadı. O yüzden biraz eldeki malzemeden bahsetmek lazım.
Çok rahat.
Ve tabii ki bana göre Beşiktaş tarihinin gelmiş geçmiş en kritik transfer dönemlerinden biriydi.
Şu anda dediğim gibi yaklaşık bir beş altı kilometre böyle süreceğim.
Kulüp tarihinde hatta ya. Çünkü bu transfer dönemi kötü geçerse Beşiktaş beşinci yılda da şampiyonlukla iddiası olmazsa bu artık başka bir boyut olur ve Beşiktaş'a ciddi bir e, seviye düşürür Beşiktaş.
Bu bir deneme videosu aslında. Hem adaptif sürüş hem de multimedya kontrol. Gördüğünüz gibi canlı yayın izleye izleye otobanda gayet güvenli bir şekilde gidiyoruz.
O yüzden artık Beşiktaş'ın çok kritik olduğunu düşünüyorum ben bu transfer dönemi. E, ve iyi isimler alması gerektiğini düşünüyorum.
Öndeki araba ayrıldı. Hızımız tekrar artacak.
Forvet transferiyle ilgili şunu söyleyebilirim.
Gördüğünüz gibi arttı. Dokunmamı istedi.
Başkanın forvete para harcayacağım cümlesi herkesin dilinde.
Şeye dokundu. Direksiyona.
Bunu da birebir ben de başkandan duymuş vaziyetteyim.
Bu arada sadece elle dokunmanın yanı sıra şunu da yapabiliyor.
Paranın büyük bir kısmını ben forvet transferini harcayacağım ve büyük bir forvet getireceğim.
Daha önce pet şişe videoları görmüşsünüzdür. Onun yerine şunu da yapabiliyorsunuz.
İyi forvetin gerçekten de bu ligde ne iş yaptığını defalarca gördük.
Şimdi aktif olduğunda göstereceğim. Bakın dokunun diyor. Dizinizle şuradan dokunduğunuz zaman aynı şeyi yapıyor.
Yanlış bir strateji olarak görmüyorum ben bu forvete para harcama hikayesini.
Dizinizle hafif direksiyona dokunursanız adaptif sürüş, e, tekrar devreye giriyor.
Hep verdiğimiz örnekler var. Icardi var, Osimhen var, Mario Gomez var, Loko var, Aboubakar var, Musa var, Højbjerg falan.
Direksiyonu tutmanızı istemiyor. Bu şekilde güvenli bir şekilde seyahat edebiliyorsunuz.
Yani bunlar hepsi lige etki eden, neredeyse şampiyonluğun bazen yüzde kırkını, bazen altmışını, bazen Osimhen gibi yüzde yetmişini falan yüklenen isimler.
Şu anda yaklaşık üç dört dakikadır bu şekilde gidiyorum. Herhalde, e, biraz anlatıcı ve detaylı bir şekilde göstermiş olmuşumdur sizlere.
O yüzden gerçekten de forvet transferi çok önemli. Ama Beşiktaş'ın şunu yüz atlamaması lazım. Beşiktaş